Soğuğu çok sevmesem de kış dünyanın en güzel manzaralarını yaratan bir mevsim. Her yer beyaza dönünce küçükken yılbaşı kartpostallarında gördüğümüz görüntüler ortaya çıkabiliyor. Özellikle Almanya'da. Almanya'nın Schwarzwald yani Kara Orman olarak adlandırılan bölgesi de bunlardan biri. Baden-Württemberg eyaletindeki bu dağlık bölge kış aylarında çam ağaçlarına düşen karlarla büyüleyici görünüyor. on iki bin metrekarelik bir alan burası. Bir arabaya atlayıp saatlerce sıkılmadan etrafı izleyerek dolaşabilirsiniz ve yol kenarındaki keşke benim olsa dediğiniz dağ evlerini izleyebilirsiniz. Benim favorim bu. Tam olarak ev deyince çizeceğiniz şekilde bir ev. Bir de yaramazlık yapmış bir çocuk ifadesi var. Biz de Kara Orman'a doğru yollara düşüp Bad Peterstal bölgesine geldik. Burada ahşap taş karışımı eski bir otelde kaldık. Kışın neredeyse kar hiç durmuyor burada. Pencerenizi açtığınızda yavaş yavaş düşen kar tanelerini görmek çok etkileyici. Etrafı keşfetmeye çıktığınızda da sizi takip ediyorlar. Kara Orman bölgesi Tuna ve Ren nehirlerinin de kaynağı. Bu arada Fransa sınırına çok yakın olduğu için sınırı geçip civardaki pek çok güzel kent ve kasabayı da ziyaret edebilirsiniz. Alsace bölgesindeki Gertwiller de sınırın hemen öte yakasında ve burada sizi kesinlikle çocukluğunuza döndürecek bir yer var. Le Palais du Pain d'Epices, yani zencefilli çörek sarayı ki biz buraya kurabiye sarayı da diyebiliriz. Strasbourg yolu üzerindeki bu yer iki yüz yıllık bir binada yer alıyor. İçeride çeşit çeşit kurabiye ve bisküvi bulabilirsiniz.
Kurabiye yapan ustaları da izlemek mümkün ve dekorasyonları o kadar güzel ki dışarı çıktığınızda o hayal dünyasından ayrılıyor olacağınıza üzüleceksinizdir. Burası sizi kesinlikle bir kurabiye canavarına dönüştürecek. Ve Fransa'nın öteki yakasına Almanya'ya geri dönüyoruz. Almanya'da bildiğiniz gibi Noel öncesi bir aylık dönem, Noel pazarları ve çeşitli etkinliklerle yılın en renkli zamanı. Hemen hemen her köy, kasaba ve kentte çeşit çeşit Noel pazarları kuruluyor. Buralarda sıcak şaraptan Noel'e özgü yiyeceklere kadar pek çok şey bulabilir, alışveriş yapabilir ya da konserleri izleyebilirsiniz. Tüm Noel pazarlarını anlatmak imkansız. Saatlerce süren videolar hazırlamak gerek. Ama Kara Orman'dan dönerken uğradığım birkaç yere bakabiliriz. Almanya'da ilk Noel pazarı bin üç yüz onda Münih'te kuruldu. Nikolausmarkt olarak adlandırılan bu yerlerde günümüzdeki gibi çeşitli ürünler satılıyordu. Zamanla tüm Almanya'ya yayıldı. Ve yolda Freiburg'a uğruyoruz. Burada ilk Noel pazarı yirmi standla bin dokuz yüz yetmiş üçte kurulmuş. Günümüzde ise yüz ondan fazla stand var. Ve epey bir yol daha gittikten sonra Aachen'a dalıyoruz. Burada da ilk Noel pazarı bin dokuz yüz yetmişlerde kurulmuş. Günümüzde Almanya'nın en büyük Noel pazarlarından biri. Yılda normalde bir buçuk milyon ziyaretçi geliyor. Eski kent bölümünde Aachen Katedrali ile belediye binası arasında bir yere kuruluyor. Noel pazarları genelde tek tip ve çok benzer gibi görünse de bazı yerlerde temalı Noel pazarları da oluyor. Örneğin buradan Bonn'a yakın olan Siegburg'a geçelim. Burada Orta Çağ temalı Noel pazarı düzenleniyor. Yediğiniz yiyecekten satılan kıyafetlere ve konserlere kadar her şey Orta Çağ'a özgü. Anlattığım çoğu şey tabii pandemi öncesi döneme ait. Her şey çok daha güzeldi. Ama neyse, şimdilik pandemiyi unutun. Unutun, unutun. Hiç öyle bir şey olmadı. Her şey mükemmel. Hadi videoyu tekrar çocukluğumuza dönerek atlı karınca ile bitirelim.